Merhaba arkadaşlar yeni bir <gülüyor> <Ulan>. <gülüyor> Başlar başlamaz öksürük geldi ya Hastayım hala hastayım çok hastayım gerçekten hastayım Neyse konuyu çok uzatmayayım yeni bir video daha hoş geldiniz Hasta hasta videosuz bırakmak istemiyorum devam ediyorum daha kısa videolar çekiyorum onun için kusura bakmayın öncelikle Emirlerime giriyorum buradan bir adet bastoni satılmış 2850'ye süper Verdim hocam bunu. Bunlar satılmıyor değil mi? Bas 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 bakalım. Satılmıyorlar tamam. Hamdi'nin fiyatı değişmiştir kesinlikle. Aynen öyle. Daha pahalıya şu an satılıyor. Ara sıra böyle gümüş oyuncular çıkıyor. E, fiyatları artıyor. Onları takip ederseniz böyle ara sıra oyuncuları kısmından gelirseniz. Böyle tek tek de bakabilirsiniz. Şuradan gümüşleri de seçebilirsiniz. Hemen yani işte şöyle kısa Ya şöyle bir bildirimleri kapatırsak tamam. Heh. Ben de Arda Güler var bu arada. Evet Arda Güler'i aldık. 1 milyonu aldık. Deydi mi? Net değdi abi. Arda Güler'e ananı satayım. Hasta hasta tıklayamadım ya. Ha. Arda Güler için net değdi abi. 1 milyon oldu ama olsun. Hala da birçok alıcısı var. Ya 2 milyon olsa, 2 milyon çıksa 2 milyon da alırdık Arda Güler'i. <laughs> Neyse biz bunu gösterecektim buradan fiyatı artan şeyleri, gümüş oyuncuları bulabilirsiniz. Arda Güler 69'luktu bu arada, gümüşte kalmasın diye bir tane geliştirdik, 70 oldu. <laughs> yani orijinali 69. Emirlerime gelelim. Şu diğer sattığımız Hamdi'yi de satalım. 10 numara oldu. Buradan bazen böyle çok yüksek fiyatlarda paralar kazanabiliyorsunuz. Atıyorum 100.000'e çıkıyor. Gümüş oyunculardan 10 tane vardır. Satıyorsun 1 milyon para bedavadan. Hmm, neyse. Şimdi. Bu videoda ne yapıyoruz? <laughs> bu videoda. Bol bol <gülüyor> öksürüyoruz. <gülüyor> kusura bakmayın. Şeyler için. Hmm, hastalığımdan dolayı kusura bakmayın. Konuyu çok uzatmayayım o zaman. Hemen şöyle takip listesine geliyorum hocam. Gelemedim hocam. <laughs> Takip üstten ha. kaliteyi. Çektim. Hengming son alacağız abi. 106'lık sol kanat. Hönk Son. Aa, hemen şöyle en ucuzundan alıyorum. 28.900 zaten satın çokmuş. Aslında beklesek 28.800 800 pardon 900 değil. Biraz daha beklesek sanki fiyatı düşerdi ama olsun video değsin hocam. Herkemin son takımımıza hayırlı, uğurlu olsun. 30 milyon daha harcadık takımımız için. <laughs> Aldık hocam sonu. Şimdi ben bu sonu nereye koyacağım? Senin sol kanadında Mane var zaten diyorsanız. Sonu sol kanat için almadım. Size şöyle bir şey göstereyim. Pazara girelim. Oyuncularıma gireceğim buradan ha. Oyuncularıma girdim. Hmm. Bale'ı ekliyorum. Sonu ekliyorum. Ha, sonu zaten ekliydi pardon. Sonu niye aldım? Sonu Bale yerine aldım. Bale. 104'lük artık. Eskide bir tık Bale. Zaten bayağıdır kullanıyorum. Diğer hesabımda da Bale var. Onun yerinde Bale bu arada zaten sağ orta sağ. O da sağ kanat değil. Hökling sonu aldım. Sol kanat. Sağ kanat değil ama sağ kanatta eksi bir gen yiyor. Bale'da sağ orta sağ olduğu için bu da eksi bir yiyor. Yani Bale yüz üçlük oyuncuymuş gibi oluyordu. Sonunda 105'lik oyuncuymuş gibi oluyor. Niye sağ kanat almıyorsun? Aman <laughs> burnum tıkaldı konuşamıyorum. <laughs> Niye sağ kanat almıyorsunuz derseniz de size şöyle göstereyim. Yani şey 105 oldu demiştim. Son. 106'lık oyuncu da eksi 1 yiyor. 105'ten sayalım dedim. 105'lik burada hiç sağ kanat yok baksana da sondan daha iyi sağ kanat yok yani oyunda sağ kanat eksikliği var burada Jarzinho var bu da 67 milyon 67 milyonumuz olursa zaten burada gelip Jarzinho'yu tekrardan alırız ama şu anlık aa, takip listesinden değil oyuncularımdan değil şöyle takımımıza getirdim şu anlık sonu aldık bu yalan videonun ortasında şu anlık sonu aldık dediğim gibi şöyle gene göre sırala diyelim sonu buraya koyalım. Aa, hayırlı uğurlu olsun bir de bu aktarımı yapacağız. Yine 126 geniz güzel. Ee, becerilerini geliştirelim mi şu an? Geliştirelim hocam. Video içerik olsun. Şöyle one bir becerisini geliştirelim. 126 geldik acaba gen artacak mıyız? Müdahale vadan gelişecek var. Van like'ın bunu da geliştirelim hocam. birer milyon para gidiyor yahu her geliştirmeye. Buradan çeviklik için hönkmik sona da basıyorum. Süper. Süper. Hmm. 127 gen olmuş muyuzdur bu arada? Ona en sol bakacağım. Şimdi Bale'ler <laughs> <gerçi> de Arkadaş gerçekten hastayım. <laughs> Öleceğim. Kusura bakmayın hasta, hasta çektiğim için de videosuz kalsın istemiyorum. 480 aktarı puan istiyormuş. Ooo 127 gen olduk. 127 gen. 126'dan 127'ye çıktık. Süper. Süper. Önk miksona daha beceri basmadık. Bugün günlerde de. Hangi gündeyiz lan. <laughs> Hangi günde olduğumuzu unuttum. <laughs> ben bu videoyu şu an saat kaçta çekiyorum. Saatten bakayım. Saat gece 1'de çekiyorum. Size şöyle göstereyim. Şimdi bir tık daha aşağı kaydırsam bildirim gözükecek. O yüzden oradan bir tık daha aşağı kaydırıp bakamıyorum. Bugünün günlerden ne olduğunu unuttum. <laughs> Burada bir yerde yazıyor mu? Yazmıyor. Vay arkadaş ya. vallahi günü unuttum. Hmm. Mağazaya bir bakalım. Bir şey alabiliyor muyuz? Kaynaklar, linkler, bu arada ligimize gelmek isterseniz ligimize bekleriz herkesi. 141 puanımız varmış. Yok alamıyoruz hiçbir türlü alamıyoruz. Tamamdır o zaman takımıza Song'u koyduk. Song diyorum pardon Son'u koyduk. Becerilerimizi geliştirdik. <laughs> pardon. Becerilerimizi geliştirdik. Birgen arttık güzel oldu. Takım değeri 371 milyon oldu. Neredeyse 400 milyona dayandı. Yakında Jardine'ı da alabiliriz. Sağ kanada biraz daha para gelirse 10 numara olur gerçekten Jardine'ı da sağ kanada koyarsak. Hmm, başka diyecek bir şeyim var mı? Yok o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> bir abone olursanız hasta hasta video çekiyorum. Gerçekten motivasyon olur. Abone sayısı artarsa en azından şöyle bir 200'ü görürsek artık çok iyi olur ya 200 abone <laughs> komik bir rakam aslında 200 çok büyük bir rakam değilmiş gibi gözüküyor ama işte büyük ya yani. o kadar çok video çekiyoruz hala 200 olmadı neyse çok uzatmayayım dediğim gibi abone olursanız sevinirim yorumlardan bir şey yazarsanız cevaplarım ya yani. geçmiş olsun diyebilirsiniz örnek mesela yani neden ne derseniz ne aklınıza bir şey varsa yazarsanız cevaplarım kalp atarım ilk gelen yorumu sabitleri hatta bir de like atarsanız on numara olur. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.